İsim fiili, sıfat fiili ve zarf fiili genel hatlarıyla işledik. Bakın sen yokken çok sıkıntı çektik derken o zaman buradaki ken sevgili arkadaşım bir zarf fiil eki değildir. Ama buradaki yokken sözcüğü cümlede bir zarftır. Bunu unutmayınız. Yani isim soylu sözcükler zarf olabilir ama zarf fiil eki olması için ya da sıfat fiil eki olması için ya da isim fiil eki olması için zaten bunların neye gelmesi lazım? Fiile gelmesi lazım. Hadi bakalım zarf fiil mi yoksa zarf mı olduğuna şunların bakalım. Giderken ardına bakma öyle git derken arkadaşım hiç uğraşma. Ken ekini gördün mü? Gördün. Peki gitmek eylemine gelmiş mi? Evet. O zaman fiile geldiği için buradaki zarf fiil ekidir. Evdeyken kahvaltı. Evet, ken eki var mı? Var. Ama isme mi gelmiş? Evet. O zaman buradaki zarf fiil eki değil, sözcüğü zarf yapmıştır. İlk romanı 20 yaşındayken diyor. Evet, zarf fiil eki var mı? Var. Ama buradaki fiile geldiği için zarf fiil eki kabul edilmez. Sözcüğü zarf yapan bir ektir. Şarkı söylerken dediği söylemek eylemine mi gelmiş? Evet. O zaman buradaki de zarf fiil ekidir sevgili arkadaşım. Zarf fiil eki mi yoksa isim fiil eki mi olduğuna bakalım. Zaten aralarındaki fark bariz belli. Ortak yönü ikisi de neye gelecek arkadaşım? Fiile. Ama biri fiili zarf yapacak, biri fiili isimleştirecek. Onunla görüşmeden bir şey söylemeyeceğim. Bakın, onunla görüşmeden bir şey söylemeyeceğim. O zaman burada eylemi zaman yönünden, durum yönünden niteliyorsa zarf fiil eki. Yarınki görüşmeden hepimiz umutluyuz derken buradaki mame isim fiil eki olduğu için hop gittik isim fiile. Bu konuşmadan hiçbir şey anlamadık derken arkadaşım buradaki mame isim fiil eki midir? Evet. Ama konuşmadan yürüyelim arkadaşlar derken madan meden eki. Yani isim fiil ekleri olan mameye gelen danden ayrılma ekleriyle şu madan medenin olduğu gibi zarf fiil kalıbını karıştırmayınız değerli arkadaşlar. Şimdi bakalım zarf fiil ekleri mi sıfat fiil ekleri mi? Senin baktığında bir şey yok ki. Arkadaşım baktığında derken burada isimleştirmiş mi? Evet. Sen baktığında bir şeyler oldu. Ne zaman? Sen bakınca. Arkadaşım burada yerine ınca, ince getirebiliyorsan bu bariz nedir? Zarf fiil ekidir. Senin okuduğunda ilginç bilgiler var. Bak, senin okuduğun şiirlerde ya da senin okuduğun eserlerde diyebiliyor muyum? O zaman sıfat fiil.
Ama kitabı okuduğun zaman ya da kitabı okuyunca, ınca ince getirebiliyorsan yerine zarf fiil eki. Tık tikli kelimelerde tık tikten sonra ınca ince, unca getirebiliyorsan zarf fiil, getiremiyorsan sevgili arkadaşım sıfat fiil ekidir. Zarf fiil mi yoksa zarf mı olduğuna bakalım. Ne yapıyorduk? Arkadaşım hava sıcaklıkları gittikçe düşüyor derken sevgili arkadaşım burada eylemin önünde yer alıp eylemi nitelemiş zarf. Oraya gittikçe başarılı olamazsın. Burada sevgili arkadaşım bariz zarf fiil eki görevinde. Yani direkt eylemin önünde değil cümle içerisinde yer alıp basamaklık, kademelik bildirdiği için zarf fiildir. Oldukça başarılı biriydi. Ne kadar? Oldukça. Miktar yönünden nitelemiş. Ama sen yanımda oldukça, yani olduğun zaman ya da olunca diyebiliyorsam zarf fiil eki. Arkadaşlar unca, ınca, ince gibi eklerimizi, zarf fiil eklerimizi getirebiliyorsak bunlar bariz nedir? Zarf fiil ekidir. Hadi bakalım cevaplarınızı bekliyorum. ÖSYM ne sordu? Sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Gözünüzü seveyim. Şıklara baktığında da karar verirsin ama yine de okumaya çalış. Evet, cevaplarımız C demişsiniz, C demişsiniz, C demişsiniz. Ya zaten şıklara baktığında dahi karar verirsin ama gözünü sevdiğim böyle sorularda bir şıklara değil de o kelimeleri bul. Nasıl çamlar? Dikilecek çamlar. Sıfat fiil eki. Nasıl bir serçe? Konmuş bir serçe. Sıfat fiil eki. Arkadaşım nasıl tüyler? Örselenmiş tüyler. Sıfat fiil eki. Nasıl karga? Gezinen karga. Sıfat fiil eki. Ama durmadan dediği sevgili arkadaşım burada nedir? Madan meden sevgili arkadaşım zarf fiil ekiydi. Baktığın zaman hemen madan medenin olduğu yere bul. Bir serçe durmadan cik cik edip şarkısını söylüyordu. Ne zaman? Durmadan. Eylemi nitelediği için sevgili arkadaşım nedir buradaki de? Zarf fiil ekidir. Evet, fiilimsi yoktur. Haydi bakalım. Ahali. Evet, B demişsiniz, B demişsiniz. Başka B demişsiniz. Beyhan diyen var mı? Beyhan. Diyor ki fiilimsi yoktur. Tıpkı insanlar gibi şehirlerin de bir yazgısı, bir ömrü, doğumu ve ölümü vardır derken baktığım zaman birinci cümlemde kesinlikle bir fiilimsiye dair bir şey yok. O zaman birin olmadığı seçenekleri eledim. Zaten elimde kaldı ya armut ya da Beyhan seçeneği. Arkadaşım 2'de var mı?
2'de hangisi var? Ulaşan antik kentler. Zaten 3'e bakacağım, bir de 4'e bakacağım. Hemen 3'te var mı? Bu nedenle şehirler uygarlıkların kendi öykülerini yazdıkları bir kitap. Nasıl kitap? Kendi öykülerini yazdıkları kitap. Buradaki dık dik sıfat fiil eki mi? O zaman 3'te varsa cevabım nedir? Beyhan seçeneğidir sevgili arkadaşım. 5'te hangisi varmış? Dolaştığınızda derken tık dik. Yazılmaktan yazılan buradaki an en, buradaki iki tanesi de sıfat fiil ekidir sevgili arkadaşlar. Evet. Bağ fiil yani diğer ismiyle sevgili arkadaşım zarf fiil ekine bakalım bu soruda. Farklı bir sorunun yanıtıdır diyor. Evet, cevaplarınız. Zarf fiil ekini bulacağız ve zarf fiil eki cümleye hangisinde farklı bir anlam katmış, hangisinde farklı bir sorunun cevabıymış. Eyhan, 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 Eyhan diyenler harikasınız. Düşüncelerini hiç çekinmeden söylerdi. Nasıl? Soruları bütün yönleriyle düşünerek yanıtlıyordu. Nasıl? Sınavdan hemen sonra güle oynaya evine gitti. Nasıl? İşi zamanında bitirmek için ölesiye çabalıyordu. Nasıl? Hepsinde nasıl sorusuna cevabı buldun. Ama bence o buraya geleli çok değişti. Ne zamandan beri? Değil mi? Ne zaman çok değişti? Buraya geldiğinden beri. Cevabımız Eyhan. Harikasınız sevgili arkadaşlar. Bravo. Evet, devam. Şurada 5 tane fiilimsi bulalım. Ardından soruya geçelim. Sen de anlat doğduğun köyleri derken doğmak eylemine gelen şuradaki dık dik sıfat fiil eki midir? Evet. Yıkılası dağlar var aramızda. Nasıl dağlar? Yıkılası dağlar. Buradaki de sıfat yapmış. Damlaya damlaya göl olur. Ey benim güzel kardeşim. Damlamak eylemi ne gelen şu AA'lar ne yapmış burada? Zarf yapmış. Benim AE aynı zamanda yönelme yaklaşma haleki de olabilirdi. İstek anlamı da katabilirdi ama burada ne anlamı katmış? Zarf fiil anlamı katmıştır. Güzel kokulu ekmek olmaz seni sevmemek. Hadi bakalım. Burada ne var? Güzel kokulu ekmek olmaz seni sevmemek. Seni sevmek mi dersin arkadaşım? İsim fiil. Ama şuradaki ekmek sözcüğünü sevgili arkadaşım isim fiil olarak kabul eder misin? Etmezsin. Çünkü ekmek artık ne olmuştur? Kalıplaşmış bir isim olmuştur değerli arkadaşım. Tamam mıyız? Haksızlık eden başları bir gün koparırlar. Hangi başlar? Haksızlık eden başlar. Sıfat fiil. Mevzumuz budur arkadaşlar. Haydi bakalım. Beraber soru çözeceğiz.
Cümlelerin hangisinde birden çok fiilimsi kullanılmıştır? Cevaplarınızı bekliyorum. Harikasınız, harikasınız. Bravo. Gözlerinizden öpüyorum. Vakitsiz açan gül tez solar derken şurada bir tane hangi gül? Vakitsiz açan gül. Evet, bir tane sıfat fiil ekim var. Kendi kendini yenmek zaferlerin en büyüğüdür derken burada makmek isim fiil eki var. O zaman burada da bir tane varmış. Yolculuk ederken gözlüklerini almayı unutma diyor sevgili arkadaşım. Burada almak eylemine gelen mame isim fiil ekidir. O zaman baktığın zaman şurada bir tane var diyeceksin. Ama burada da ne var? Etmek eylemine gelen ken zarf fiil eki var. O zaman burada sanki iki tane var. Zamanın mahvedemeyeceği şey yoktur. Buradaki acak ecek sıfat fiil eki bir tane vardır. İnsanın hayatını düzenleyen akıl değil zenginliktir derken burada düzenlemek eylemine gelen an sıfat fiil eki bir tane vardır. Bu bağlamda cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevapladınız. Sizleri tebrik ediyorum. Hadi bakalım. Soru 2 sevgili arkadaşlar. Altı çizili sözcük fiilimsi değildir. Güzel bir soru. İyi oku, iyi oku. Ceyhan diyen arkadaşım iyi oku. Af dileyen kendi kendini itham eder derken sevgili arkadaşım şuradaki en sıfat fiili kim? Aşk kızıl gibi geçirilmesi gereken bir hastalık. Nasıl hastalık? Gereken. Evet, sıfat fiili kim var? Hırsları kökünden atmak. Makmek isim fiili kim var? Akıllı insan düşündüğü her şey. Hangi şey? Düşündükü her şey. Sıfat fiili kim var? Ama sevgili arkadaşım Denizli seçeneğinde ınca inceyi gördüğümüz her yerde zarf fiil eki vardır demeyeceğiz. Çünkü sözcüğümüz ömür ismidir kökü bakımından, gövdesi bakımından. İsimlere gelen ekler fiilimsi yapar mı? Yapmaz. Özellikle şu ınca ince zarf fiil ekinin isimlere değil fiillere gelmesi gerektiğini unutmayınız. Evet, soru 3. Sıfat fiil ötekilerden farklı görevde. Sıfat fiilin farklı görevde olduğu durum neymiş ya? Çok ilginç bir şey. Hadi bakalım. Oo. Hasat mevsimi gibi her türden şık var. Ceyhan var, Eyhan var, Beyhan var, Ayhan var. Maşallah. Artıran var mı? Arkadaşlar güzel bir soru. Bize farklı bir şey katacak bir soru. Zarf fiil dese zaten durum mu, zaman mı anlarım. Ama sıfat fiil diyor, ötekilerden farklı bir görevde diyor. İyi bakın şimdi. Sıfat tamlaması demiyor bakın.
Babalar Tanrı'nın yarattığı bankerlerdir. Tık tık sıfat fiili. Sevdiklerimiz yanımızda olmadığında onları özleriz. Sevdiklerimiz dık dik. Hiçbir başarı kazanamayanlar derken an var. Bütün bildiğim derken dık dik var. Bildiklerini derken dık dik var. Şimdi iyi bak. Bildiklerini saatin gibi kullan. Bildiklerin derken bildiğin şeyleri diyebiliyorum. He, tamam, sıfat fiil eki var ama sanki adlaşmış gibi, doğru mu? İsimleşmiş. Bütün bildiğim derken bütün bildiğim konular ya da bütün bildiğim şey yerine bir isim getirebiliyorsun önüne. Hiçbir başarı kazanamayanlar için en tatlı şey başarıdır. Kazanamayan insancıklar diyebiliyorsun buraya. Sevdiklerimiz derken sevdiğimiz insanlar diyebiliyorsun. Arkadaşım sanki hepsinde kalıplaşmış bir isim. Ama yarattığı bankerler derken nasıl bankerler? Yarattığı bankerler burada bizzat niteleme sıfatı göreviyle kullanılmış. Ama Beyhan'da, Ceyhan'da, Deyhan'da ve Eyhan'da hep kalıplaşmış bir adlaşmış sıfata çevirmiş. Doğru mudur? Sorumuzun cevabı bu bağlamda armut seçeneğidir. Harikasınız, harikasınız, harikasınız. Sabah sabah insanın iştahını açıyorsunuz. Çok güzel. Sevgili arkadaşlar, yukarıdaki fiilimsinin diyor Türkçe özdeşi. Dilini terbiye etmeden buradaki maden meden zarf fiil eki mi? O zaman benim zarf fiil eki bulmam lazım. İnan ki kırılmış bir ayna. Nasıl ayna? Kırılmış ayna sıfat fiil. Arkadaşım baktığın zaman burada bulamadığın bir yol buldum öteye geçerek gözlerinden. Nasıl buldun? Geçerek. Arkadaşım arak erek burada ne ekidir? Evet, bir zarf fiil ekidir. Cevabım Ceyhan seçeneğidir. Evet, soru 5. Denizli, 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 Deyhan diyenler hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Harikasınız sevgili arkadaşlar. Kendinizi dersten sonra kocaman bir alkışlayınız. Bazı canlılar gezegenimizde yaşayan canlılar için tehlike niteliği taşır derken hangi canlılar? Gezegenimizde yaşayan canlılar. Evet, sıfat fiil eki var. Karşınıza ansızın sahra kumlarından dökülmüş parçacıklar. Nasıl parçacıklar? Dökülmüş parçacıklar. Sıfat fiil eki var.
Teknolojik gelişmelerin çekirdeğini temel bilimlere yapılan yatırımlar oluşturmuştur derken gelişmek eylemine gelen mame eki bir isim fiil ekidir. C'yi de eledim ben burada. Yazıya her oturuşumda derken oturmak eylemine gelen ış eki onu isimleştirmiştir. Burada sevgili arkadaşım isim fiil ekinde buldum. Ama Denizli seçeneğinde ne yoktur? Sevgili arkadaşlar fiilimsi yoktur. Fiilimsilerin farkını sorsaydı A ve B'de sıfat fiil, C ve E'de isim fiil, D'de de zaten fiilimsi yok. Buraya da bir tane zarf fiil koyup fiilimsinin farklı olduğunu da buradan bize soru olarak getirebilirdi. Evet, soru 6 sevgili arkadaşlar. Harikasınız, harikasınız. Vallahi harikasınız. Güzel. Bravo sizlere. Öldük ölümden bir şeyler umarak. Evet, burada bir yapım eki var. Ölmek eylemini ölüm ismine türetmiş. Ama baktığın zaman bir fiilimsi yok. O zaman birin olmadığı seçenekleri ben eledim. Mortingenstreise. Bir şeyler umarak derken arkadaşım sana şunu da hafiften hatırlatayım. Umut sözcüğü türemiş bir sözcüktür. Umut sözcüğünün kökü ummak eylemidir. Eylem olan ummaka gelen arak erek evet bir zarf fiil ekidir. O zaman sevgili arkadaşım 2 de gittiğine göre kaldı elimde 1 ve 3, cevabım B. Hatırlamazsın derken evet yok zaten. Burada tık tik sıfat fiil eki, burada makmek isim fiil eki, cevabımız B'ydi. Tekrar ediyorum, şu umarak sözcüğünün kökünün ummaktan geldiğini unutmayınız. Size ilerleyen süreçte katkısı olacak olan bir şeydir, bilginiz olsun. Evet sevgili arkadaşlarım, 7. soru. Vallahi 10 numarasınız, 10 numarasınız. Birazcık güzel bir soru, dokunaklı bir soru sanki. Evet arkadaşım. Zarf fiil ekleri var zaten, doğru mu? C seçeneği demişsiniz. Vallahi harikasınız. Köprüyü geçinceye kadar ayıya dayı derler. Ne zaman? Köpek suya düşmeyince yüzmeyi öğrenmez. Ne zaman? Karga kekliği taklit edeyim derken kendi yürüyüşünü şaşırmış. Ne zaman? Arada araba devrilince yol gösteren çok olur. Ne zaman? Ama kaynana pamuk ipliği olup raftan düşse gelinin başı yarar derken nasıl sözcüğüne biraz daha sevgili arkadaşım cevap katmış. Bu bağlamda ınca inceler zaman, up burada arkadaşım durum yönünden nitelediği için cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Harikasınız. Soru 8.
Harikasınız, harikasınız. Bravo. Sıfat fiillerin diyor nitelediği isim düşerse sıfat fiiller diyor isimleşir. Arkadaşım baktığın zaman aslında burada direkt isimleşeni bulmamız lazım. C demişsiniz. Gelen misafirler samimi bir şekilde karşılandı derken hop. Evet burada tamam sıfat fiil eki var. Ama sıfat fiilin nitelediği sözcük yani isim de burada duruyor. O zaman cevap C. Ağlayanlar derken isim düşmüş. Binenler derken isim düşmüş. Çürümüşler derken isim düşmüş. Anlatılanlar derken isim düşmüş. Anlatılan konular, çürümüş elmalar ya da ata binen insanlar, ağlayan insanlar hepsi isimleşmiş. Çünkü nitelediği isim kaybolmuş. Evet, soru 9. Evet, güzel. Harikasınız. Bu dizelerde yer alan fiilimsiyle türce özdeş bir fiilimsi kullanılmamıştır. Kendimi kaptırarak derken buradaki ne ekidir? Zarf fiil ekidir. Sülüs yazıyı görünce çok etkilendim. Evet, ince ince zarf fiil eki. Türkçe dersini öğrenciler eğlenerek öğreniyor derken zarf fiil eki. Kimseyi dinlemeden, madan meden zarf fiil eki. Okurken zihnimin geliştiğini hissediyorum derken zarf fiil eki. Peki B'de ne var? Hangi şiirler? Yazdığı şiirler. Sevgili arkadaşım ismi nitelediği için buradaki dıktik ekimiz ne ekidir? Sıfat fiil ekidir. Soru 10. Harikasınız, harikasınız. Dersten sonra kapatmadan yayını kendimizi alkışlayacağız. Fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Günlük Türk Edebiyatı'na Tanzimat döneminden sonra giren bir türdür. Arkadaşım an, en sıfat fiil eki. Günlük türünün edebiyat tarihimizdeki ilk örneği Direktör Ali Bey'in yazdığı Seyahat Jurnali adlı eserdir derken burada nerede bulduk? Dıktik sıfat fiil ekini bulduk. Günlük adıyla yayımlanan derken burada sıfat fiil ekini bulduk. Arkadaşlar günlük Nurullah Ataç'ın son havadiste yazdığı derken dıktik'i bulduk. Evet, cevabımız Edirne. 10 numarasını sevgili arkadaşlar. Bravo. Soru 11. Farklı türde bir fiilimsi. 10 numarasınız, 10 numara. Sevgili arkadaşlar, şekillendirdiki derken sıfat fiil eki, yadsınamaz bir gerçek derken ismi nitelediği için sıfat fiil eki, sunduğu görsellik sıfat fiil eki, anlatılan şeyler sıfat fiil eki, düşünme biçimi isim fiil eki. Bu bağlamda cevabımız çoğunuzun verdiği gibi Denizli seçeneği. Evet, farklı türden fiilimsilere yer verilmiş cümleyi bulalım. Hadi bakalım.
Evet, demek ki güzel bir soruymuş bu. Farklı türden fiilimsiler diyor. Bakın, sana dar gelmeyecek makberi. Nasıl makber? Dar gelmeyecek makber. Evet, burada sıfat fiil eki var. Başka bir fiilimsi yok sevgili arkadaşım. A'yı eledik. B'ye bakalım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma derken bu olumsuzluk eki gider. Hangi yurt? Müslümanlıkla yoğrulan yurt derken buradaki de sıfat fiil eki. Bir tane buldum. Bunu da eledim. Giden şanlı akıncı bir gün döner mi yurduna derken hangi akıncı? Giden şanlı akıncı. Bir tane var. O da sıfat fiil. Bunu da eledik. Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Arkadaşım var mı burada bir fiilimsi? Yok. Ama zarf görevinde sözcük var mı? Evet, ikileme zarf görevinde. Ama fiilimsi yok zaten burada, farklı olsun. Gelip geçen herkese sen diye sesleniyorum. Hop. 1 ve 2. Gelmek eylemine gelen ıp zarf fiil eki, geçmek eylemine gelen en sıfat fiil eki. Soru 10 numara bir soruydu. Cevabımız Edirne sevgili arkadaşım.